Merhaba, ben Yüzsüz Gezgin. Bugün bavulumu değil, Google Maps'i açtım. Sadece sokak görünümüyle Türkiye'nin dört bir yanından en ilginç sokakları keşfe çıktım. Yani bu videoda sokaklar konuşuyor. İlk durağım Balat. Rengarenk evler, dar sokaklar ve taş duvarlar. Google Maps bile bu sokaklarda dolaşırken yavaşlıyor sanki. Her köşe başında geçmişin bir gölgesi var. Sonra Bursa Cumalıkızık'a uğradım. 500 yıllık Osmanlı sokakları hala taş taş duruyor. Sokaklar o kadar dar ki neredeyse Google bile zor sığıyor. Cunda Adası'nda taş kahvenin önünden geçtim. Sokak sanki eski bir kartpostaldan fırlamış gibi. Sade, sessiz ve huzurlu. Sonra suya gömülmüş sokaklarıyla meşhur Halveti'ye uzandım. Haritalarda bile sular altında kalan evler. Sadece teknelerle geçilebilen sokaklar. Ve kale içi. Taş döşeli sokaklar, begonviller ve eski Rum evleri. Maps'te bile yürürken geçmişin ayak seslerini duyuyorsun. Bir gün gerçek adımlarla bu sokakları yürümek dileğiyle. Bazen gezmek için valiz değil, sadece merak yeterli. Ben Yüzsüz Gezgin. Haritada gezmeye devam ediyorum. Bir sonraki rotamda görüşürüz.